Sahabe-i Güzide Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın delisi olmuşlar. Efendimiz'den bir söz südur edince artık o onlar için gerçekleştirilmesi mutlak manada yapılması gereken emir telakki edilmiş. Sahabe-i Güzide'den Cüleybib isminde, Cüleybib isminde bir genç var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun manasına girmeden önce ahlakı dun. Medine'de iyi bilinmeyen bir genç. Fakat Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o mübarek simasıyla, o güzel nazarlarıyla, o hoş edasıyla, dostluğuyla, hitabetiyle, duasıyla onun gönlüne girince artık Cüleybib meleklerden daha hassas ve ince bir insan haline geliyor. Ve evlenme çağına gelen bu Cüleybib'i Efendimiz evlendirmek istiyor. Medine'nin soylu ailelerinden birinin aile reisine, evin babasına bir gün diyor ki senin kızına talibim. Ya Resulullah diyor, başımla, canım, anam babam sana feda olsun. Ama diyor Allah Resulü ben kendime değil kızı Cüleybib'e istiyorum. Efendimiz böyle söyleyince adam iç alemde bir tereddüt oluşturuyor. Ya Resulullah diyor, öyleyse hanımımla bir konuşmam lazım. Efendimiz konuş diyor. Hanımıyla konuşmaya gidince adam eve giriyor ya, ey hanım diyor, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kızımıza talip oldu. Kadın çok seviniyor. Bu devlet kimsenin başına konmaz bu devlet kuşu. Fakat Resul-i Ekrem kendisi için değil, Cüleybib için istiyor deyince kadın o anda analık hissiyatıyla galeyana geliyor. Diyor Allah Resulü yani başkasını bulamadı mı? Cüleybib'i mi buldu? Biz kimler geldi kimler geçti de vermedik. Bunlar böyle konuşurlarken arkadan bu konuşmaları işiten evin kızı anamız. Ana diyor, baba diyor, kim aracı oluyor kız için? Yani beni kim istiyor? Allah Resulü istiyor. O zaman diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın istekte bulunduğu bir yerde kendi iradesini ortaya koymak bir mümine yakışır mı? Sizin yapmanız gereken baş göz üstüne ya Resulullah demeniz gerekmez mi? Kızlarının bu uyarısı karşısında ana ve baba kabul etme durumunda oluyorlar. Yani o önceki hissiyatlarından vazgeçiyorlar. Fakat bakın bir genç kız Medine'de iyi bilinmeyen birisi için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam aracı olunca Allah Resulü eğer istiyorsa ben kendi hissiyatımı, kendi hayallerimi, kendi ideallerimi, kendi zihnimde belirlediğim prensimi bir kenara koyarım. Allah Resulü'nün tercihi benim tercihimdir.
Ayet iniyor. Müminler Allah ve Resulü bir şey istediklerinde içlerinde bir ona karşı kırılganlık olmadan kabul ederler. Bu anamızın, ablamızın, kardeşimizin bu hissiyatı Allah indinde makbula geçiyor. Allah Resulü bir şeyle tavır koyunca orada lebbeyk demek düşer. Ve sahabeden Hürey bin Fatik el-Esedi Efendimiz diyor ki Hürey ne kadar iyi bir adam. Keşke saçları bu kadar uzun olmasa. Elbiseleri yerde sürünmese. Hürey bunu işitince hemen saçlarını kulak hizasından keser. Elbiselerini kesmesi gereken yerden keser. Allah Resulü'nün bir iması saçının, elbisesinin kesilmesi için yetmiştir. Hazreti Fatıma'nın evinde üzerine şekil işlenmiş bir örtüyü görünce Allah Resulü hemen oradan çıkar. Anamız bunu görünce hemen anında onu alır ve elinden çıkartır. Resul-i Ekrem'in beğenmediğine karşı iç alemlerinde asla muhabbet yoktur. Tavır ne? Tek. Allah ve Resulü ne istemişse. Hazreti Ebu Bekir Mekke'nin fethinden sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki ya Resulallah dua etseniz Ebu Kuhafe babası Müslüman olsun. Efendimiz dua eder. Ve sonra der ki Ebu Kuhafe gelebilirse gelsin, yoksa ben gideyim. Ebu Kuhafe Allah Resulü gelmesin ben gelirim der. Ebu Kuhafe gider. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda şehadet getirir. Gelin görün ki orada Ebu Bekir Sıddık gözyaşları içinde ağlamaya başlar. Allah Resulü der ki neyin var ya Ebu Bekir? Ya Resulallah der. Şu anda, şu anda ne kadar isterdim ki babam Ebu Kuhafe değil, amcan Ebu Talip Müslüman olsaydı. Zira ben biliyorum ki Ebu Talip Müslüman olsa sen daha çok sevinecektin. Vallahi seni daha çok sevindiren beni daha çok sevindirir. Yani Ebu Bekir şunu söylüyor: Ya Resulallah, seni sevindiren beni sevindirenden çok beni sevindirir. Yani senin sevincindir benim, benim sevincim. Senin hissiyatındır benim hissiyatım. Allah Resulü'nün olduğu yerde, Allah Resulü'nün muhabbet beslediği şeyde başka şeye muhabbet beslenmez. Bu bir mana. İç alemine bir manayı almışlar. O manayı büyütmüşler. O manayı olması gereken yere koymuşlar. Biz hep Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a karşı sahabede bunu görürüz.
Mekke'nin aza, azası İbn Mesud gider. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafındaki sahabenin Efendimiz'e karşı tavrını görür. Ben der Şam'a gittim. Ben İstanbul'a gittim. Ben işte İran'ın başkentine gittim. Orada hiçbir melikin etrafındaki insanları Muhammed'in sahabelerinin ona davrandığı gibi Aleyhisselatü Vesselam görmedi. Bir saç telini yere düşürmüyorlar. Bir saç telini yere düşürmüyorlar. Ağzından adeta dışarıya bir güzel mübarek damla fışkırsa onu havada kapıyorlar. Ağızlarıyla yutuyorlar. Kan aldırsa dökmeyip emiyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüne hicaplarından, saygılarından gözlerini kaldırıp da bakmıyorlar, bakamıyorlar. Abdest alırken abdest azalarından dışarıya dökülen o ma mübareki, o güzel suyu havada kapışıyorlar. Vallahi diyor ben hiçbir yerde bu kadar insanların hürmet ettiği, muhabbet beslediği bir zat görmüş değilim. Onun karıştırdığı dünyevi muhabbetlerle Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ona karşı hissedilen uhrevi muhabbeti karıştırıyor. Ama sahabedeki gözüken tablo bu. Hazreti Ali diyor ki biz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda başının üstüne ya da omzunun üstüne bir kuş konmuş insan gibi dururduk. Başımızı kaldırmazdık, omzumuzu oynatmazdık ki o kuş kaçmasın. Yani öylesine bir temkin ve sükunet hakim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a karşı müthiş bir hissiyat. Onun o güzel bakışlarına gözlerini değdirmek için millet koşuşturur. Onun iltifatını Aleyhisselatü Vesselam semtlerine çekmek için canla başla koştururlar. Ve muhabbetin zirvesini biz Sümeyra'da, biz Nesibe'de çok görürüz. Anası, babası, kocası, kardeşi şehit olmuş. Evladı şehit olmuş. Eyne Resulullah? Resulullah nerede? Düşünün ki bir kadın on dört asır önce kocası ölüyor. Kocam nerede demiyor, Resulullah nerede diyor. Kardeşi ölüyor. Kardeşim nerede demiyor. Resulullah nerede diyor. Evladı ölüyor. Babası ölüyor. Bu dile kolay, söylemesi kolay. Binti Hint, Sümeyra farklı isimler geçer. Belki farklı farklı kadınlar da var. Ama bu bir hissiyat, bu bir hissiyat. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın damenine eğer diken dokunacaksa Hubeyb tabiriyle, Zeyd İbni Desinne tabiriyle, başımdaki saçlarım adedince başım olsa, her biri her, her gün biri kesilse, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a bir diken batmasına razı olmam da başımın kesilmesine razı olurum. Bu haleti ruhiye ve hissiyat. İşte bu his yükseltiyor.